Aramızda. Aslında Sürmene'den orman sevenlidir, anne köylüdür. Araklı'da ikamet ediyor. Değerli Abdullah Hocam güzel bir söyleti, güzel bir söyletiyle sizlerle.
Evet. Öncelikle hepinize ben de iyi akşamlar diliyorum. Bu güzel programdan dolayı başta Hüseyin abim olmak üzere orkestradaki arkadaşlarıma ve değerli sanatçı kardeşim Hakan Çakır'a teşekkür ediyorum bize bu fırsatı verdiği için. Tekrar hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Herkes hareketli söyledi. Biz biraz dertlenelim isterseniz. Haydi bakalım elleri görelim. Dünyanın derdine kim ağır değil, demek kimse benim kadar sevmeyi. Dünyanın derdine kim ağır değil, demek kimse benim kadar sevmeyi. Unutulmaz ondan geçen günlerim, anlatmaya kelimeler yetmiyor. Bir sevdadır yüreğimden çıkmayı, kimse onun kadar candan bakmayı. Nereye gitsem kurtulamadım ondan, hatıralar peşimi bırakmayı, hatıralar peşimi bırakmayı. Oy, bir sevdadır yüreğimden çıkmayı, kimse onun gibi candan bakmayı. Nereye gitsem kurtulamadım ondan, hatıralar peşimi bırakmayı, hatıralar peşimi bırakmayı. Oy. Haydi bakalım elleri görelim.